10 Ekim 1923 tarihinde Malatya Mebusu İsmet Paşa ve 13 arkadaşı Ankara'nın başkent olmasına yönelik kanun teklifi sunar.
Yüksek Başkanlığa, Lozan Antlaşması'nın tamamlayıcı eklerinden olan askerden boşaltma protokolünün uygulanması son bulmuş ve baştan başa yabancı işgalinden kurtulan Türkiye'nin eylemsel olarak bütünlüğü gerçekleşmiştir. Öbür yandan Türkiye Devleti'nin yönetim merkezi için Büyük Millet Meclisi'nin de karar verme zamanı gelmiştir. Yeni Türkiye'nin yönetim merkezinin Anadolu'daki Ankara vilayetinin seçilmesi gerekliliktir. Devletin yönetim merkezinin yeni bir biçimde kurulmasına ve geliştirilmesine bir an önce başlamak ve iç ve dış kararsızlıklara son vermek için aşağıdaki yasa maddesinin kabulünü sunar ve öneririz. Türkiye Devleti'nin makarrı idaresi Ankara şehridir.
Türkiye Devleti'nin başkenti Ankara'dır. Bu bir maddelik kanun teklifi 13 Ekim 1923'te 27 karar numarası ile kabul edilir ve anayasaya eklenir.
Ankara, Ankara, güzel Ankara, seni görmek ister her bahtı kara. Senden yardım umar her düşen dara, yetersin onlara, güzel Ankara. Ankara, Ankara, güzel Ankara, seni görmek ister her bahtı kara. Senden yardım umar her düşen dara, yetersin onlara, güzel Ankara.